Türkoğlu yanımdan çık, ananı bacını sikerim orospu evladı.
Kusura bakma. Bak belanı vermesin senin ya. Lanet, ne yapıyorsun ya? Oğlum yapmayın bak, ban yiyeceğiz ya.
Gerçekten. Ya senin ben
Oğlum sussanıza bir. Arkadaşlar Allah için bak ban yiyeceğim ne olur ya. Bilerek yapıyorlar değil mi bunlar? Anlaştınız mı? Ya bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim bilerek yapıyorlar ya. Ya <laughs> siz demek ki bu Bigo da böyle Fenerbahçe Galatasaray gibiler. Psikolojim bozuldu ya. <laughs> O onu sallıyor, ona sallıyor. Abi herkesin kafası zoom bak, ben söyleyeyim.